Bana Airfryer soruyorsunuz ama bilmiyor musunuz ben son derece fırıncıyım. O yüzden sizden Airfryer alırken neye dikkat ettiğinizi ve özellikle de nasıl temizlediğinizi, tecrübelerinizi paylaşmanızı rica ediyorum. Çok fazla Airfryer modeli var, markası var. Hepsini alıp sizin için bütün modelleri deneyimlemem söz konusu olmayacağı için sizin ne yaptığınızı merak ediyorum. Airfryer eğer çok büyük değilse, mutfakta çok bir yer kaplamıyorsa, içi de çok düzgün bir şekilde temizlenebiliyorsa, kaplaması da sorun değilse, yani mesela tercihen camsa, kaplamasında herhangi bir teflon, PFAS dediğimiz o kanserojen kaplamalar vesaireler söz konusu değilse Airfryer bir ihtimal olabilir tabii ki. Ama ben özellikle hangi modelin nasıl temizlendiğini, özellikle kapak tarafındaki, çünkü mutlaka havayla bir pişirme de olsa bir miktar yağ buluyorsunuz ve o yağ az da olsa buharlaşıyor ve Airfryer üst bölümüne yapışabiliyor. Aynen davlumbaz kafası gibi. Hani nasıl davlumbazın filtrelerini arada sırada çıkartırız, temizleriz. Orada yoğunlaşan yağlar vesaireler tekrar damlarlar. Bunu mesela özellikle de öğrenci evlerinde görebilirsiniz, gözlemleyebilirsiniz. Özellikle kapak temizliğini yapıyorsunuz. Lütfen yorumlarda buluşalım. Hatta bana DM'den de yürümenizi rica ediyorum. Fotoğraflarınızı rica ediyorum ki buna göre içerik oluşturalım. Tekrar ediyorum. Ben anti-air fryer'cı değilim ama nasıl kullanıldığı, nasıl temizlendiği, ne kadar kullanıldığı son derece önemli. Hadi yorumlarda görüşmek üzere.